Ver bakalım. Teşekkür ederim. Şapkayı takamadığımız için saçlarını biraz daha aşağıdan topluyorum. Bakalım bu sefer olacak mı Irmak?
Olacak olacak.
Bakalım. Gel bakalım. Tam oturmadı anneciğim. Dur. Bir dön arkanı, biraz daha alayım aşağıya. Tamam mı? Böyle daha iyi sanki. Ne dersin? Bakayım.
Ama burada değil, burada.
Tamam. Böyle daha güzel.
Tamam.
Günaydın. Biz hazırlandık Irmak'la birlikte. Şimdi sahile gidiyoruz.
Hadi gidiyoruz anne. Anne baba var.
Hı hı. Wow, büyümüşsün sen. Aferin sana. Şimdi bir kafeye oturup çay içeceğiz. Irmak'a da dondurma aldık.
Babam gidiyor. Burası değil. Uuu. Çekirdeki. Uuu.
Yavaş, kaza yapacaksın. Şimdi Irmak'ı büyük parka götürüyorum.
Büyük parka gidiyoruz değil mi anne?
Evet kızım.
Dört, beş, altı.
Irmak'ı uyuttum. Öğlen giderken burayı öylece bırakıp gittik. Şimdi ilk önce oyuncakları toplayacağım. Oyuncakları toplamaktan vakit kalırsa da koltukları temizlemeyi düşünüyorum. Bakalım Irmak inşallah uzun süre uyursa iyi olur. Bayağı bir şeyler halletmiş olurum yani.
Yo te traigo esta bomba, esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Cupey, de Vega Baja y de Santurce, de toda parte de Puerto Rico. Esta bomba yo la dedico a toda mi gente de Puerto Rico, a la familia Fontanet, allá en Cupey Alto y los Mejía en Vega Baja. ¡Que gocen! ¡Sí! Bomba, bomba, para siempre. Bomba, bomba está presente. Aquí lo canta mi gente. Bomba, bomba, para siempre. Baila, baila y goza. Mi bomba puertorriqueña.
Bayağı hafifledi işlerim. Şurası ıslandı çünkü geçen gün o kova balkondan aşağıya düşmüştü. O zaman çatlamış, fark etmedim. Eve alıp getirmiştim ama bir daha hiç kullanmamıştım. Az önce fark ettim, oraya koydum, ıslanmış. O yüzden biraz böyle sildim ama yine de bayağı ıslandığı için kuruması gerekiyor. Onu öyle kaldırdım kurusun diye. Ne kaldı? Sadece süpürme işi kaldı. Onu da Irmak uyuduğu için şimdi yapamayacağım. Irmak uyansın, o zaman yaparım artık. Aslında biliyor musunuz, şu masa takımını da silmem gerekiyor ama şu an yapamayacağım. Gerçekten yoruldum. Kapılarım beni bekliyor. Kapıları da silmem gerekiyor. Onları da artık yarın yaparım büyük bir ihtimal. Bugün daha yapacak halim kalmadı. Zaten Irmak uyanır. Zaten daha e, yıkanıyor makinede koltukların yüzleri. Onları yerleştireceğim. En zoru da o zaten. Yine çıkartmak da zor. Gördünüz çıkartırken ama onları yerleştirmek çok daha zor. Yani o yüzden başka işe başlamıyorum şu an. Bugünlük bu kadar <laughs> yeterli bence. Kılıfları yavaş yavaş geçirmeye başladım. Yıkandı çıktılar. Sadece mavi olan kılıflar şu an yıkanıyor. Ondan sonra da şu hatırlarsanız bir tam bu ortada bir de tam şu diğer tarafta boncuk oluyor. Onları dikeceğim.
Oraya hamur anne.
Pişiyor Mu?
Pişiyor.
Bakalım.
Ben de koparacağım.
Eline çok yapışır. Bak sen bunları yap. Dur. Hı. Şimdi bastır. Bak benim gibi böyle.
Şimdi bunu keseyim.
Hı hı.
Ben şimdi koyabilir miyim?
Koyabilirsin anneciğim. Pişireyim mi onu da?
Ellerime yapıştı.
Da ne yapalım biraz? Çok acayip sıcak anneciğim burası. Ver koyayım ben senin yerine.
Koy.
Bak burada pişsin. Kim yiyecek onu? Sen mi yiyeceksin ben mi?
Ben.
üç beş parça hamur kızarttım. Şimdi Irmak acıkmıştır. Yesin diye. Kalan hamuru da akşam kızartacağım. Bugünkü akşam menüsü tam üç kere değişti. Irmak şeye ooo diyor. Hamur kızartacaktım önce. Ee, o yetmez dedim. Yanına pilav yapacaktım bu sefer. Tavuklu pilav. Tavuk suyuna pilav. Tavukları haşladım. Tam pilavı yapacakken, ıslayacakken İlker aradı. Onun canı da mantı istiyormuş. Bu sefer hadi dedim bari mantı suyu koyayım. O gelene kadar mantı yapalım. En son mantı, yanında da tavuk oldu menümüz. Biraz da şimdi karpuz kesersem tamamdır. Şu an evde herkes uyuyor. Yalnızca ben kaldım ayakta. İşlerim bitmediği için hala ayaktayım. Saat şu an bir bu arada. Sonunda oturup vlog düzenlemeye başlayacağım. Bir kahve alayım, ondan sonra oturayım dedim. Gerçekten çok yoruldum bu ara. İşlerim bitmiyor. Eskiden bitmiyor diyordum. Evet ama gerçekten bu ara hiç bitmiyor. Bir sürü iş birikmiş. Bir de derinden temizliğe başladığım için hiç bitmiyor bu ara gerçekten işim. Umarım bir gün <laughs> biter yani. Umarım bir gün biter diye düşünüyorum. Bu arada ojelerim ne kadar kötü oldu. Suyun içine girip çıkmaktan sürekli. Unutmazsam yatmadan onları da çıkartayım. Çünkü hiç sevmiyorum bu şekilde oje kullanmayı. Artık vlogu kapatayım bence. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.